Nereye gidiyoruz aşkım?
Hastaneye.
Benim kızım çok tatlı oldu bugün. Çok yakıştı değil mi aşkım? <laughs> Bal kızım benim. Bal kızım benim. Bal bal. Çok tatlı kızım benim.
Anneciğim.
Herkese günaydın. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Her şey yolundadır. Biz kızımla beraber Ordu'ya hastaneye gidiyoruz. Değil mi aşkım? Canım kızım. Bir tanem benim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Annem. <laughs> Benim kızım oynayarak gidiyor. <laughs> Çıldırdı kızım bugün. <laughs> Aşkım. Annem. <laughs> Tamam aşkım, eve gidince oynarsın öyle. Tamam, gel annenin elini tut hadi. <laughs> Benim kızıma yetişmek mümkün değil, değil mi kızım?
Aa, ojelerine bak ne güzel.
<laughs>
Çok güzel oldu benim kızım. Ağzımla konuşamıyorum.
Ye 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 ye.
Aşkım.
Ne? Böyle yapıyorum anne bunu.
Bak yüzüm şiş. Görüyor musun?
Hangi şiş?
Evet, biz dolmuşa bindik. Şimdi eve gidiyoruz değil mi? Akşam oldu.
Anneme taktım anne.
Bay bay.
Bay bay. Anne araba çalışıyor.
Hı?
Araba çalışıyor.
<laughs>
Şöyle seni çok seviyorum.
Evet, biz orduya gittik geldik. Dişimi çektirdim. Dişimi <laughs> konuşmada konuşamıyorum ağzımdan. Şu an yanağımda şişlik var zaten biraz. Evet, dişimi çektirdim. Kaplama yaptırıyorum. Ölçüsünü de verdim. Gelirken Giresun'da indik. Oradan eve uğradık. Sonra oradan tekrar dolmuşa bindik, geldik. Yorucu bir gündü ger- <laughs> gerçekten. Değil mi kızım?
Evet.
Evet, kızım da yoruldu. Kızımın da uykusu geldi.
Serkan'a gittik. Sonra buraya geldik.
Evet. Evet, Serkan Giresun'da evdeydi. Serkan'a uğradık. Sonra geldik. Değil mi aşkım?
Evet.
Evet. Yerim ben senin balını. Seni çok seviyorum. <clears throat>
Ben de sana.
Hı?
Ben de sana.
Canım benim.
Ne?
Canım kızım.
Canım anneciğim.
Aşkım geri çık. Öyle gözükmezsin.
Tırnaklarım güzel mi arkadaşlar? Yoruma yazın.
Canım kızım. Evet, tırnakları kızımın güzel mi?
Evet.
Yorumlara yazın.
Evet, yorumlara yazın.
O senin aklına nereden geldi? Benim bile aklıma <laughs> gelmemişti. Akıllı kızım benim.
Anne şey,
Ne aşkım?
ben büyüdüm ya.
Evet, benim kızım büyüdü. Akıllı benim kızım.
Ben ben ayaklarım böyle yapamıyorum. Ben böyle oldum ya şimdi.
Hı hı.
Bak böyle yaptım çorbaya. Anladın? O yüzden aldım bunları, tırnakları.
Evet. Evet arkadaşlar, benim kızım büyüdü. Her şeyi biliyor artık. Değil mi aşkım?
Ben yemeğe bakıyorum. Bak ben bir çeşmeye bakayım arkadaşlar. Bakar mısınız? Buraya bakıyor.
Evet, benim kızım yetişiyor lavaboya da onu anlatıyor. Büyüdü artık benim kızım. Değil mi aşkım?
Evet. Küçük bebek var ya. Oynamıştık. Sabah sabah. Sabah oynamıştık onu. Bebek çeşmeye yetişmiyor.
Değil mi? Evet, benim kızımın uykusu geldi. Kızımı uyutacağım. Ben de yatacağım. Dişim de çok ağrıyor. Ve dinlenmemiz gerekiyor. Evet. Kısa bir video olacak. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.